Merhaba arkadaşlar, Ada Masalı kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Ada Masalı dizisinin güzel oyuncularından yeni bölümünden aşk dolu ve kamera arkası çok güzel sahneleri ve fotoğrafları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Ada Masalı dizisinin güzel oyuncularından her zaman kendi hayatlarında da çok oldukça güzel kareler geliyor. Ben de sizler için en yeni çok güzel sahneleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenip yorum yazarsınız ve takipte kalıp videolarımı izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın. Yepyeni videolar görmek istiyorsanız da benim kanalıma abone olabilirsiniz. İyi seyirler arkadaşlar.